<laughs> Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şimdi bugün sizlere dünyanın en hızlı Vegas Pro on iki incelemesini yapacağım. Daha doğrusu incelemesi değil ama bir şekilde böyle kullanabilmenizi sağlayacağım falan filan. Salak salak gidiyorsunuz, yazıyorsunuz böyle "Vegas on iki Pro nasıl kullanılır? kırk beş dakika videolar koyuyorlar salaklar. Hemen iki üç dakikada bitireceğiz işi. Başla. Vegas Pro çıktı karşınıza. Uğraşmayın başka bir şeyle. Basın kontrol O. Bitti. Bak kontrol O. Nedir bu? İşte oyun dosyanız. Kamera dosyanız. Ay salak salak oyun dosyası. Okey, yes basıyorsun işte, al oyun dosyası. Ha, tat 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 tat. Şimdi bir daha kontrol O. Ne yapıyorduk? Bir de kamerayı atacaktık. Oyunu. Al onu da seç. Tamam, attı işte, kamera da burada. Tamam mı? Al bakın burada. Bakın böyle böyle böyle. Bakın burada sağda. Ha. Salak salak yoruluyorsunuz yani. Bilmem ne yapıyorsunuz ya. Neyse işte şimdi diyorsunuz ki efendim işte bakın burada böyle shift'e basılı tutuyorsunuz falan. Bunu böyle bir kademe aşağı alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz bu kameranızın görüntüsünü de işte en başa alıyorsunuz falan filan. Neyse şimdi gidelim şuradan böyle en sola. Heh. Şimdi efendim kamera e, şeyin üstünde. E, bu oyunun üstünde ama oyun görünmüyor. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Nasıl alacağız onu sağ alta? Heh. Geliyorsunuz kamera görüntüsünün olduğu yere. Sağ tıklıyorsunuz. Aha buradan sağ tık. Video pan crop diyorsunuz. Sonra scroll geri diyorsunuz. Mouse'u scroll, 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 scroll hala bilmiyor. Top diyorlar. Scroll geri. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Altla shift'e basılı tutuyorsunuz ve hop yukarıdan çekiyorsunuz böyle, bakın hop oyun çıktı. Tamam, bu kadar. Şu an sonunda böyle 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 istediğiniz yerine alıyorsunuz böyle, bakın mouse'la böyle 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 böyle. Mesela tam şuraya alalım falan. Tamam, bitti gitti. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hadi şuradan şöyle bir en başa gidelim. Basıyoruz return'e. Bu kadar. Bir bok öğrenemediniz yani. Tamam, bitti gitti işte. Bu şekilde videonuzda kullanabilirsiniz. Şimdi bundan sonra render yapıyorsunuz falan. Geliyorsunuz file, file, render. Ha bir şey beceremediniz. Buraya yazıyorsunuz oyunun adını, şey videonun adını Doggy Style. Tamam mı? Ondan sonra buradan seçiyorsunuz bunu işte aşağıdan bakın menüde şu çıkıyor. Windows Media V on bir, onun altında da dört sekiz megabit, e, işte yedi yüz yirmi p render diyorsunuz. Atıyor işte bakın oraya. Oguzsasi Documents bitti. Bu kadar, hayırlı uğurlu olsun. Ondan sonra YouTube'a atabilirsiniz yani. Hadi bay bay. <laughs>